Ama Cumhurbaşkanımızın heykelini yapacağımız yeri belirleyelim. Ee, belediyemizin maddi zorluklar içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu nedenle siz yeri belirleyin. Heykeli il başkanımız İlhan Bey kendi üstlenecek. Belediye yük olmayacak. Milletin Meclisi'nde burada Bolu Belediye Başkanı olarak vermiş olduğunuz sözü yerine getirmenizi bekliyoruz. Sayın Başkanım, siz sözünüzün erisiniz, sözünüzü tutacağız.
Eyvallah, eyvallah kardeş. Hiç sıkıntı yok. Biz e, söz verince başkasına yaptırmayız. Ama Sayın Erdoğan'ın şimdi yüzde otuz oy aldığı Kılıçarslan Mahallesi'ne mi? Yüzde otuz yedi oy aldığı Tabaklar Mahallesi'ne mi? Yani bulunduğumuz mahalleye mi e, dikeceğiz? Ayıp olmaz mı? Yani e, tamam, yüzde doksan, yüzde doksan oy almış. Civril. Şey Civril diyorum. Dört divan. Dört divanlılar en çok isteyen. Geride de olsa geride olurdu. Yakışır böyle bir de Köroğlu Dağları'nda. Ya tamam, Bolu'ya yapacağız kardeşim. Yerini belirleyelim diyorsunuz. Yerini tamam belirleyelim. En çok oyu nerede aldıysa Sayın Erdoğan haksızlık olmaz mı? En çok oyu nerede aldıysa Bolu'da Civrilliler hak ediyor. İkinci sırada Kuruçay var.